İçerisinde doğal antibiyotik bulunduran zeytin yaprağı çayı birçok virüsle mücadelede önemli rol oynuyor.
Yok yok, ben yüz bölü beş yüz Yok çantada.
Güçlü bir antioksidan ve vitamin deposu olan bu çayı en fazla günde iki kez tüketmek gerekiyor. Diyabet hastalarının doktor kontrolünde kullanabileceği bu çayı hamileler ve emziren annelerin kullanması ise önerilmiyor.
Yoktum. Sakatlandım ben Demirspor maçında. Göğsümün kafesini deldim.
Sivas'ta aktarcılık mesleğiyle uğraşan, aynı zamanda tıbbi aromatik bitkiler uzmanı olan Sefa Korkmaz, zeytin yaprağı antiviral, antioksidan ve antibiyotik özelliklerine sahip olduğu için virüs yoluyla bulaşan hastalıkların tümünde fayda gösterebiliyor dedi.
Daha önceden de geçmiş senelerde de kullanılması sebebiyle antiviral, antioksidan ve antibiyotik özelliğine sahip olduğundan ötürü virüs yoluyla bulaşan hastalıkların tümünde fayda gösterebiliyor. Ve aynı şekilde şeker rahatsızlığı, kolesterol gibi hastalıkların tümünde fayda gördüğü ve aynı şekilde müşterilerin de günlerce tercih ettiği bir üründür bu. Aynı şekilde kullanımda da bitkinin hafif ufanarak bir su bardak içerisine aynı şekilde demleme yöntemiyle su kaynadıktan sonra üzerine ilave edilir. Yaklaşık beş altı dakika demlendikten sonra kullanımı gerçekleştirilir. Sabah akşam bir çay bardağı şeklinde tüketim sağlanabilir minimum. Maksimum olarak da sabah akşam bir su bardağı tüketimi sağlanabilir. Yan etkisi olarak da hani bitkilerin hani genelde kullanılmaması tavsiye ettiğimiz durumlarda gebe hanımlarda, emziren annelerde ve aynı şekilde de şeker ve kolesterola bağlı olarak yüksek tansiyon ilaçları kullanan kişilerde ilaçla reaksiyona ve etkisini artıracağından ötürü hekimlere tamamıyla doktor danışıklığı olarak kullanılmasını tavsiye ediyoruz bize. Vücutta dediğimiz gibi yani doğal antibiyotik olarak kullanılıyor. Aynı şekilde virüs yoluyla vücuda bulaşmış, aynı şekilde enfekte etmiş mikropların tamamıyla kırılmasında, yani bir nevi açıkçası tamamıyla dezenfekte özelliği olması sebebiyle günümüzde hani Covid'den ötürü yüksek oranda bir rağbet görünüyor.